Evet, Deniz kaç atman lazım?
15.
15. Hadi bakalım. Deniz 15 atarsa kazanıyor. Evet, olmadı. Evet, turnuvada heyecanlı anlar. 10, 5 kaldı. Evet, geçti. Tamam, sakin. Heyecandan şeyler döküldü. <laughs> Evet. Çok heyecanlı bir maç. Dart'da çok önemli bir maç. Ömer Faruk Deniz Erkuvvet maçı. Evet, Ömer Faruk'a geçti. 2 kaldı. Evet, 2 atarsa kazanıyor. Geçti. Geçti, yine Deniz'e geldi. Hadi bakalım Deniz. Evet. Bu heyecana yürek dayanmaz. Deniz Erkuvvet, evet, 15 atarsa kazanıyor. 6 attı. 9 kaldı. 14 geçti maalesef, olmadı. Ömer Faruk'a geçti. Ömer Faruk 2 atması lazım. 2 atarsa Ömer Faruk kazanıyor. 1, evet. 1 kaldı. 1 atarsa maçı alacak. Olmadı. Evet, 1 gelirse. Evet. <laughs> Bu heyecana yürek dayanmaz diyor. Evet, rakip birbirini çok iyi alkışlıyor. Tebrik ediyorum.
Duyurumuzdur. Lütfen mağlup olanlar sahadan ayrılmasın.
Evet, olmadı. Denize geçti.
Başkanlarımız tüm sporcularımıza
Tebrikler. Tebrikler.
Lütfen salondan ayrılmayın.
Bravo. Evet, Deniz atıyor. 15.
15 mi?
Evet, Deniz kazandı. Tebrik ediyoruz Deniz'i. Evet. İkisi de güçlü bir rakipti. Bravo, tebrik ediyoruz. Deniz kazandı.